Bağlar Belediyesi personeli Ziraat Mühendisi Hayriye Tunç ben. Gül anaçlarını çoğaltma işlemi yapıyoruz. Bağlar Belediyesi'ne bağlı fidanlık alanındayız şu an. Biz kullandığımız anaçları kendi gül bahçemizden temin ettiğimiz anaçlarımızı fidanlığa getirip üç dört gün köklendirip çelikleri ve perlitte hazırladığımız toprakta çoğaltıp saksılar eşliğinde çoğaltma işlemini yapmak istiyoruz. Amaç dışa bağımlı halden kurtulmak ve mevcut olan güllerimizin çoğaltmasını sağlamak, mevcut olan türlerimizi de korumaktır. E, yapılan bu çalışmaların da her aşamasında kadın arkadaşlarımız çalışmaktadır. Hepsi Park Bahçe e, e, Müdürlüğümüz adı altında yapılmaktadır.